Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımı ilk kez ziyaret edenler için ben Kaan. Sizlere bu videomda arabadan seslenmiyorum. Konsepte birazcık değişiklik olmuş oldu. Bir de böyle denemek istedim. Bir de bu şekilde bir video çekmek istedim. Umarım bunu da beğenirsiniz. Tabii diğer videoları çekmeye, yani diğer konsepte video çekmeye yine devam edeceğim. O bitmiş değil. Bu konuyla ilgili de görüşlerinizi benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Yorumlar kısmında düşündüklerinizi bana yazabilirsiniz. Evet, bu videomda insanların kafasına çokça takılan, insanların çok zorlandığını iddia ettiği bir konudan bahsetmeye çalışacağım elimden geldiğince. Dini yaşamak, dini hayatımızda uygulamak kolay mı, zor mu? İnsanlara baktığımız zaman insanlar söylüyorlar, ben Allah'a inanıyorum, Allah'ın varlığına ve birliğine inanıyorum, dine inanıyorum, benim dinim Müslümanlık, dinim İslamiyet. Fakat bu dini yaşarken çok zorlanıyorum. Bu dini uygularken bayağı zorlanıyorum. Ve işte ben bu dini gençken çok fazla hayatımda dikkate almak istemiyorum. Hayatıma tatbik etmek çok fazla istemiyorum. Biraz daha yaşlandığım zaman dini kurallara daha fazla önem gösteririm. Bir de hacca giderim. Hacca gidip geldiğimde zaten resetlenmiş olurum, formatlanmış olurum. Ondan sonra da günahlarım da silinmiş olur ve daha çok dine doğru kaymaya başlarım. Öncelikle şunu söylemek istiyorum bu söylemler karşılığında. İnsanlar bunları yapıyorlar. Yani bunlar afaki şeyler değil. Bunlar gerçek olmayan şeyler değil. Belli bir yaşa kadar da hatta imkanları olmasına rağmen, imkanları olanlardan bahsediyorum, hacca gitmiyorlar. Sanki hac yaşlanınca gidilebilecek bir ibadetmiş gibi görüyorlar. Halbuki Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda haccın Allah'ın insanlar üzerindeki bir hakkı olduğunu görüyoruz. İmkan bulan kişinin imkan bulduğu an hacca gitmesi gerektiğini bizler Kur'an-ı Kerim'den görüyoruz. Her neyse, şimdi konumuz o değil. Ve şöyle bir şey de doğru değil. Hacca gidip geldikten sonra günahların sıfırlanması, reset atılması, formatlanması bir şey gibi bir şey Kur'an-ı Kerim'de yazmıyor. İnsan samimi şekilde tövbe ettiği takdirde hacca gitmiş olmasa dahi Allah günahlarını bağışlayabilir, affedebilir. Fakat hacca gittim, o yüzden orada ettiğim tövbe kesinlikle kabul olacak diye bir garanti yok. Tabii ki orada ettiği tövbe de samimi tövbe olursa Allah yine bağışlayabilir. Ama dediğim gibi hacda da olabilir bu, hacca gitmeden de olabilir. Bunu biz bilemeyiz. O kişinin samimi şekilde tövbe etmesine ve tövbe ettiği şeyi bir daha yapmamasına, onun yerine iyilikler yapmasına bağlı.
Dediğim gibi hacca gittim, kesinlikle günahlarım bağışlandı diye bir garanti yok. Ondan da önemlisi yaşlanacağımız, o yaşa kadar yaşayacağımız ve hacca gideceğimiz bir garanti değil. Böyle bir garanti de yok. Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda Kehf yani Mağara suresinin 23 ve 24. ayetlerinde Allah'ın şöyle buyurduğunu görüyoruz. Sakın bir iş hakkında yarın şu işi yapacağım deme. Allah izin verirse yapacağım de ve unutursan da hemen Rabbine sığın. Umarım Rabbim beni daha doğru olana ulaştırır de. Yani baktığımızda Allah yarın yapmayı tasarladığımız bir iş hakkında bile kesin konuşmamamız gerektiğini bizlere buyuruyor. Çünkü ecelimizin ne zaman geleceğini, ne zaman öleceğimizi bilmiyoruz. Dolayısıyla bu şekilde yani dini ben şimdi yaşamayayım, gençken yaşamayayım, yaşlandığımda yaşarım tarzı düşünmek aslında kesinlikle İslam'a uygun şeyler değil. Dini hayatımda tatbik edemiyorum, tatbik ettiklerimi idame ettiremiyorum diye söyleyenlere baktığımızda tabii ki şöyle bir şey de söz konusu. Burada bahsettiğim din içerisinde uydurmaların, hurafelerin, katıştırmaların olduğu, Allah artı haşa yani Kur'an artı hadisler ki peygamberimizin söylediği iddia edilen fakat peygamberimizin söylediği kesin olmayan hadisler, mezhepler, tarikatlar, cemaatler, ilmihaller, hocalar artı vesaire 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 olan dinden bahsetmiyorum. Yani içerisinde uydurmaların katılmış olduğu, yaşanması gerçekten zor, hatta onu yaşamak mümkün olmayan dinden bahsetmiyorum. Allah'ın indirmiş olduğu saf, tertemiz, arı duru dinden bahsediyorum. Zümer suresinin 3. ayetinde Allah'ın bizlere buyurduğu dinden bahsediyorum. O ayette Allah buyuruyor ki, iyi bilin ki halis din, arı duru din, saf, tertemiz din yalnızca Allah'ındır. İşte bu dinden bahsediyorum. Yine Zuhruf yani Zinetler suresinin 43 ve 44. ayetlerinde Allah'ın bahsettiği dinden yani Kur'an'daki sorumlu olduğumuz dinden bahsediyorum. O ayetlerde Allah Peygamberimiz nezdinde hepimize şöyle buyuruyor. Zuhruf 43 ve 44. Öyleyse sana vahyedilene sımsıkı sarıl. Şüphesiz sen dosdoğru bir yol üzerindesin. Bu Kur'an sana ve kavmine apaçık bir öğüt ve bir şereftir. Ondan hesaba çekileceksiniz. İşte sorumlu olduğumuz yegane kaynak olan Kur'an'dan ve Kur'an'daki dinden bahsediyorum. Allah'ın indirmiş olduğu dinden bahsediyorum. Yoksa diğer din zaten gerçekten yaşanması zor olan din, hatta yaşanması mümkün olmayan din. Tabi insanlar da bunu gerçek din diye gördüğü için yaşamaktan korkuyorlar, çekiniyorlar. Onları tenzih ederek söylüyorum. Onlara da söylemek istediğim şey şu: araştırsınlar. Gerçek din hangisi? Onu araştırsınlar, onu görsünler. Kur'an'ı açıp da Kur'an'ı sevap kazanmak için okumaya çalışmasınlar. Kaybettiği bir eşyayı bulmak için Kur'an'ı okumaya çalışmasınlar. Sınava girmeden önce girecek öğrenci için okuyup da sonra geri kapatmasınlar. Ki okumaktan kastım da Arapçasını sadece tekrar etmek, başka bir şey yapmak değil. Yani telaffuz etmek. Bir şeyi okuduğunda o şeyi anlamıyorsan o şeyi okumuş sayılmazsın. Okumuş olmak demek okuduğun şeyi, telaffuz ettiğin şeyi, seslendirdiğin şeyi anlamış olmak demektir. O yüzden Arapça seslendirmek sadece bir telaffuzdur. Açıp Kur'an-ı Kerim'i okumamız gerekiyor. Bunları yaptıktan sonra aslında işte doğru dinle karşılaşıyoruz. Ve zaten amacımız da bizim insanlara, benim de amacım nacizane bu doğru bilinen yanlışları aktarıp Kur'an farkındalığını insanlarda uyandırabilmek, oluşturabilmek. Evet, yani dediğim gibi uydurulmuş olan değil, Allah'ın indirmiş olduğu saf tertemiz dinden bahsedeceğim. Bu dini hayatımızda tatbik etmek ve bu tatbik ettiğimiz dini idame ettirmek kolay mı, zor mu? Ondan bahsetmeye çalışacağım elimden geldiğince. Şimdi söyleyeceğim şeyleri gerçekten yoğunlaşarak, yoğun şekilde düşünmenizi rica ediyorum. Hatta mümkünse gözlerinizi kapatın ve ben konuşurken gözleriniz kapalı halde söylediklerimi dinleyin. Mümkünse bunu yapmaya çalışın lütfen. Bu gece yatağınıza yattınız, uzandınız ve uyudunuz. Ertesi sabah uyandınız. Uyandığınızda dünyada değilsiniz ama ölmemişsiniz. Ölmediğinizin farkındasınız. Dünya benzeri bir gezegendesiniz. Etrafınıza baktığınızda kuşlar, kediler, köpekler, dereler, ırmaklar, ağaçlar, yeşillikler, göğe baktığınızda bulutlar, yıldızlar, güneş, ay vesaire her şey dünyadakiyle birebir aynı. Dünyanın bir nevi kopyasındasınız. Sadece sizden başka insan yok. Tek fark bu. Tek insan sizsiniz. Orada ilk başta bir korku olur. Bu çok normaldir, çok insani bir davranıştır. Korkunuz geçtikten sonra düşündüğünüz, aklınıza takılan ilk şey, sorguladığınız ilk şey ne olur? Bunu gerçekten düşünmenizi istiyorum. Hatta şu an videoyu dondurup düşünmenizi ve bunu da yorumlarda benimle paylaşmanızı sizden rica ediyorum. Ben insanların şöyle düşüneceğini tahmin ediyorum ki bunu pek çok insana da zaten sordum. Hep benzer cevapları da aldım.
Burası neresi? Benim burada ne işim var? Beni buraya birisi mi gönderdi? Gönderdiyse kim gönderdi ve benimle ne derdi var? Benden ne istiyor? Hemen hemen hepinizin de bu cevapları vereceğini düşünüyorum. Yani bunları düşüneceğinizi düşünüyorum. Şimdi de dünya hayatıyla bir bağdaştıralım. Dünyaya geldik. Dünyada yaşıyoruz. Aklımız başımıza geldikten sonraki halimizden bahsediyorum. Bu yaşadığımız hayatın, bu örnekte verdiğim hayattan bir farkı var mı? Diyebilirsiniz ki işte orada insanlar yoktu, burada gerçek hayatta insanlar var. Evet, insanlar var. Fakat onlar da tıpkı bizim gibi. Onlar da bilmiyorlar. Onlar da bilmez halde doğmuşlar. Onlar da bilgisizler. Onlar da soru soruyorlar, sorguluyorlar. Aslında bu vermiş olduğum örnekteki hayatın bizim yaşadığımız hayattan hiçbir farkı yok. Fakat nedense bizler böyle bir sorgulama içerisine girmiyoruz. Etrafımıza bakıyoruz, ailemize bakıyoruz, ailemizde gördüğümüz şeyleri tekrarlıyoruz. İçinde yaşadığımız toplumda insanlar neler yapıyorsa bunları tekrarlıyoruz ve hayatımızı bu şekilde idame ettiriyoruz. Fakat olması gereken bu mu acaba? Yani bu örneği de size aslında farkına varabilmeniz için, farkına varabilmenize bir vesile olması için, düşünmeniz için vermek istedim. Aslında bir insanın bu soruları sorması gerekiyor. Burası neresi? Beni buraya birisi mi gönderdi? Gönderdiyse kim gönderdi ve benden ne istiyor? Yani bu dört tane soruya cevap aramak aslında hayatımızın amacı olmalı. Hayatımızdaki en önemli şey bu soruların cevabını aramak ve bu soruların cevabını bulduktan sonra da hayatımızı ona göre şekillendirmek olmalı. İşte aslında din de bu soruların cevabını karşılayan bir olgudur. Dine baktığımızda, İslamiyet özelinde konuşuyorum. Din bize kabaca şunu söyler. Bir yaratıcı var. Burası dünya. Seni yaratan bir yaratıcı var. Göklerin, yerin ve bu ikisi arasındaki her şeyin yaratıcısı olan bir yaratıcı var. Bir tanrı var, Allah var. O seni yarattı. İçinde bulunmuş olduğun dünyayı, evreni yarattı ve bu dünyayı imtihan için yarattı. Senin içerisine iyilik yerleştirdi. Senin içerine kötülük yerleştirdi ve bunlardan hangisini seçeceğini imtihan etmek için bu dünyayı yarattı. İyi olursan ödül var, kötü olursan ceza var. Öldükten sonra hayatın sona ermeyecek. Sadece bir geçiş aşaması yaşayacaksın ve ahiret denilen o yere gideceksin. Orada iyi bir insansan ödülünü alacaksın, kötü bir insansan cezanı çekeceksin. Din aslında kabaca bunu söylüyor.
Peki bu dünya imtihan dünyasıysa, ki bunu da Kur'an'dan görebiliriz. Kur'an-ı Kerim'deki Mülk suresinin 2. ayetine baktığımızda da bunu görebiliyoruz. Orada Allah buyuruyor ki o hanginizin daha güzel işler yapacağını, daha iyi ameller işleyeceğini test etmek için ölümü ve hayatı yaratandır. Yani ölüm ve hayat, bu dünya hayatı bizim iyi mi işler yapacağımızı, kötü mü işler yapacağımızı test etmek için yaratılmış. Peki bu imtihanda öncelikle o zaman sorumlu olduğumuz bir şey olmalı. İyilik ne demek, kötülük ne demek? Bunları nasıl gerçekleştireceğiz? Bunun için bir kılavuza ihtiyacımız var. İşte din dediğimiz şey de bu kılavuzu oluşturuyor aslında. Kur'an-ı Kerim'in geneline baktığımızda da Kur'an'ın inanan kimseler için aydınlatıcı olduğunu, bir nur olduğunu, bir ışık olduğunu, bir rehber, bir kılavuz olduğunu görüyoruz. İşte bu kılavuz, bu rehber, bu din, bu olgu yaşaması kolay mı yoksa zor mu? Şimdi bunu düşünmeye çalışmamız gerekiyor. Aslında insan mantıken düşündüğünde Allah'ın, yaratıcının bizleri yaratıp bizleri imtihan ettiğini ve sonsuz mutluluğa ulaşmamızı istediği için bizlere din gönderdiğini gördüğümüzde aslında onun bizim iyiliğimizi düşündüğünü bizler fark ediyoruz. Düşündüğümüz zaman, salt mantığımızla, aklımızla, kalbimizle düşündüğümüz zaman bunu anlayabiliyoruz. Ve bundan sonra da şunu çıkartabiliyoruz, çıkarımda bulunabiliyoruz. Eğer bu yaratıcı, bu Tanrı beni yaratmışsa, benim sonsuz mutluluğa erişmemi istiyorsa, bunun için bana bir din göndermişse, o zaman bu din kolaydır. Bu dini benim uygulayabileceğim şekilde aslında yaratmıştır. Yani bana zor bir din göndermemiştir. Daha önce bir video çekmiştim. Allah iyi olmak zorunda mı diye. O videonun linkini de şuraya, burası olması lazım. Buraya bırakıyorum. O videoyu izlemediyseniz de mutlaka izlemenizi ben tavsiye ediyorum. Kısaca şöyle söyleyeyim. Allah iyi olmak zorunda olmamasına rağmen iyiliği seçiyor. Kendi üzerine iyiliği yazıyor ve bize yardımcı oluyor. Yani Allah bize bu dünyada imtihanda olduğumuzu söylemeyebilirdi. Bizi yine imtihana sokardı. İmtihanda olduğumuzu söylemezdi. Bize bir din göndermezdi. Kılavuz göndermezdi. Yardımcı göndermezdi. Peygamberler, kitaplar göndermezdi. Fakat yine sorumlu tutardı. Ahirete gittiğimiz zaman da gel bakalım buraya, sen neden iyilik yapmadın, sen neden şunu yapmadın, neden bunu yapmadın diye üzerimize bir sorumluluk yüklerdi ve orada ona itiraz etsek bile o bizden daha güçlü olduğu için, en güçlü varlık olduğu için itirazımızın bir kıymeti harbiyesi olmazdı ve bizi yakabilirdi. Cehennem ateşine yakabilirdi. Fakat Allah böyle yapmıyor. Allah iyi olmak zorunda olmamasına rağmen iyi olmayı kendi üzerine yazıyor. İyi olmayı kendisi seçiyor ve bize bu dünya hayatında da iyilikler yapıyor. Yani bizim sonsuz mutluluğa erişmemizi kendisi de istiyor aslında. İmtihana sokuyor. Bu imtihanın kolay geçmesi için bize bir din gönderiyor, kılavuz gönderiyor. Ve bütün bunlardan sonra da aslında mantıken çıkarabileceğimiz olgu bu dinin uygulanabilir olduğu olması gerekiyor. Demek istediğimi umarım anlatabilmişimdir. Ve bu din uygulanabilir mi, kolay mı, zor mu? Şimdi onu birazcık konuşmaya çalışalım. Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda Rum suresinin 30. ayetinde Allah'ın şöyle buyurduğunu görüyoruz. Hakka yönelen bir kimse olarak yüzünü dine çevir. Allah'ın insanları üzerinde yarattığı fıtrata sımsıkı tutun. Allah'ın yaratmasında hiçbir değiştirme yoktur, hiçbir değişiklik yoktur. İşte dosdoğru din budur. Fakat insanların çoğu bilmezler. Bu ayet gerçekten müthiş bir ayet. Tabii ki diğer ayetler de öyle. Bu konuda gerçekten çok müthiş bir ayet. Burada Allah'ın insanları bir şey üzerine yarattığını görüyoruz. Burada fıtrat kelimesini kullanıyor Allah. Fıtrat kelimesi Arapça bir kelime ve yarmak, ikiye bölmek, yaratmak, icat etmek anlamlarına gelen fatır, fatır kelimesinden türemiş bir isim kelimesi. Anlamı da bir beceriye veya yatkınlığa sahip olmak, insanların doğuştan bir şeye meyilli olması manasına geliyor. Yani fıtrat için yaratılış özelliği diyebiliriz. Mesela kuşun fıtratında uçmak var örneğin. Arının fıtratında bal yapmak var. Bu şekilde düşünebiliriz. İnsanın da bir şey üzere yaratılmış olması. Ve burada baktığımızda da tıpkı bir yapboz parçası misali Allah'ın yarattığı insanla Allah'ın insana gönderdiği dinin uyumlu olduğunu görüyoruz. Tıpkı bir yapboz parçası gibi, tıpkı bir Lego'nun uyumlu olması gibi, tıpkı bir kapının anahtarının kapının kilidiyle uyumlu olması gibi. Ben bunu kendimce şöyle bir benzetmeyle çok daha iyi şekilde anlatmayı ümit ediyorum. Şimdi telefonlar kullanıyoruz, akıllı telefonlar kullanıyoruz. Kimisi Android işletim sistemine sahip, kimisinde ise iOS işletim sistemi var. Kabaca bu şekilde söyleyebiliriz. iOS ve Android diye ayırabiliriz. Ve bir uygulama yapacak olan bir mühendis, uygulama yapacak olan bir yazılımcı, bir uygulama yapacağı zaman uygulamanın çalışacağı platforma göre, çalışacağı sisteme göre uygulamasını yazıyor. Yani bu uygulama Android'de mi çalışacak yoksa iOS'ta mı çalışacak? Ona göre bir yazılım yapıyor. Ona göre uygulamasını hazırlıyor. Daha sonra bunu piyasaya sürüyor. Eğer Android'de çalışacak bir uygulamayı iOS'ta çalıştırmaya çalışırsanız uygulama çalışmıyor. Veya da iOS'ta çalışmasını istediğiniz bir uygulamayı Android'de çalıştırmaya çalışırsanız bu uygulama çalışmıyor. Birbiriyle uyumlu olması gerekiyor. İşte Allah da bizi Android yaratmışsa bize gönderdiği din de aslında Android.
Veya iOS yaratmışsa bize gönderdiği din aslında iOS. Yani bizi Android yaratıp da bize iOS bir din göndermiyor. Veya bizi iOS yaratıp da Android bir din göndermiyor. Bizi Android yaratmış ve bize göndermiş olduğu din de bizim genetiğimizle, ruh genetiğimizle, kalp genetiğimizle, inanç genetiğimizle uyumlu olacak şekilde yaratılmış. Android'e Android gönderilmiş oluyor. Bunu gerçekten kavrayabilmek çok önemli. İnsanın fıtratından bahsetmiştim. Doğuştan gelen özelliklerinden bahsetmiştim. Bu konuda yakın zamanda bir deney yapılmış. Bebekler doğuştan boş bir şekilde mi doğarlar yoksa bir bilgiyle mi doğarlar? Boş bir levhayla, tabula rasa denilen felsefede boş bir levhayla mı doğarlar yoksa bir ahlak anlayışı, bir bilgi anlayışı var mıdır? Bu yapılan deneyleri YouTube'a girip izleyebilirsiniz. Bebek ahlak deneyleri diye yazdığınız zaman orada çıkıyor zaten. İngilizce bilmeyenler için de altyazılı şekilde videoları mevcut.
Baby. They don't do much, can't talk, can't write, can't expound at length about their moral philosophies. But does that mean they don't have one? The philosopher Rousseau considered babies perfect idiots knowing nothing.
Goes the curtain.
And Wynne is part of a new wave of researchers who have discovered seemingly simple ways to probe what's really going on in those adorable little heads.
Up goes the curtain.
We watched as Wynne and her team asked a question that 20 years ago might have gotten her laughed out of her field. Does Wesley here, at the ripe old age of 5 months, know the difference between right and wrong? Wesley watches as the puppet in the center struggles to open up a box with a toy inside. The puppy in the yellow shirt comes over and lends a hand. Then the scene repeats itself, but this time the puppy in the blue shirt comes and slams the box shut. Nice behavior? Mean behavior. At least to our eyes. But is that how a 5-month-old sees it? And does he have a preference?
Wesley, do you remember these guys from the show?
To find out, a researcher who doesn't know which puppet was nice and which was mean offers Wesley a choice.
Who do you like?
He can't answer, but he can reach.
That one.
Wesley chose the good guy, and he wasn't alone.
That one.
More than 3/4 of the babies tested reached for the nice puppet.
That one.
Wynne tried it out on even younger babies, 3-month-olds, who can't control their arms enough to reach. But they can vote with their eyes, since research has shown that even very young babies look longer at things they like.
Kabaca bahsetmek istiyorum bu deneylerden. Bir tane bebeği alıyorlar, daha konuşamayan, yürüyemeyen, derdini anlatamayan, bakıma muhtaç olan bir bebeği alıyorlar ve karşısına kukla olan bebekler yerleştiriyorlar. Bir oyun sergileniyor. Bir oyunda kukla olan bebek diğer kukla bebeğin elindeki eşyasını zorla alıyor. Yani hırsızlık yapmış oluyor. Bebek bunu izliyor. Daha sonra o kukla olan bebeği, yani hırsız olan kukla bebeği bebeğin karşısına, gerçek bebeğin karşısına getiriyorlar ve bebek ona vuruyor. Yani onu bir şekilde cezalandırıyor. Veya başka bir oyunda işte yine bir oyun sergileniyor kuklalar aracılığıyla. Bu kuklalardan bir tanesi yardıma muhtaç rolünde oluyor. Diğer bebek kukla da ona yardım ediyor. Ve yine bebekleri karşısına koydukları zaman gerçek olan bebek elinde bir oyuncak oluyor. Oyuncağını yardım eden kukla bebeğe veriyor. Yani onu bir şekilde ödüllendirmiş oluyor. İşte bu deneyler de gösteriyor ki ahlak, insanın ahlakı doğuştan gelen bir olgudur. Ki ahlak da çok karmaşık bir olgudur. Öyle kolay bir şekilde açıklanamaz. Mantıken açıklanabilecek bir olgu değildir. Ama şimdi konumuz o olmadığı için oraya girmek istemiyorum. Yani bu deneylerle ahlakın doğuştan olduğu anlaşılmış oluyor. Bu deneyleri mutlaka izlemenizi ben tavsiye ediyorum. İşte bu da aslında Allah'ın insanları üzerinde yaratmış olduğu fıtrat olmuş oluyor. Peki buna nasıl örnekler verebiliriz? Mesela Kur'an-ı Kerim'de Allah yalan söylemeyi yasak kılıyor. Ama baktığımız zaman hayatta insanların da yalan söylemenin aslında kötü bir şey olduğunu din olmadan dahi bildiklerini görüyoruz. Yani mesela bir ateist de yalan söylemenin kötü olduğunu biliyor. Veya bir çocuk da yalan söylüyor fakat yalan söylemenin kötü olduğunu bilerek yalan söylüyor. Ondan rahatsızlık duyuyor. Veya karşıdan karşıya geçerken yaşlı bir insana, yardıma muhtaç bir insana yardım etmenin iyi bir eylem olduğunu bir ateist de kabul ediyor. Veya herhangi bir dindeki bir insan da kabul ediyor. Sadece bir Müslüman bunun doğru olduğunu söylemiyor. Yani Müslüman bu doğrudur deyip de diğerleri bunun yanlış olduğunu söylemiyor. Ondan sonra adam öldürmenin, cinayet işlemenin, hırsızlık yapmanın, insanların arkasından insanları çekiştirmenin, insanlarla alay etmenin, başkalarının gizlisinin saklısını araştırmanın kötü eylemler olduğunu sadece Müslümanlar söylemiyor. Ateistler dahi, bir dine mensup olmayan insanlar dahi bunların kötü eylemler olduğunu söylüyor. Hatta pratik hayata baktığımızda pek çok ateistin, pek çok teistten, monoteistten, Müslümandan çok daha iyi eylemler gerçekleştirdiğini görebiliyoruz. Yardımlar yaptıklarını, hayvanları koruduklarını görebiliyoruz. İşte burada bile aslında fıtratın önemini görmüş oluyoruz. Çünkü o insanlar her ne kadar bir dine inanmış olmasalar da, her ne kadar bir dine mensup olmasalar da Onların da yaratılmış olduğu fıtrat aynı ve içerisindeki kodlar aynı olduğu için onlar da bu iyilikleri yapıyorlar. Yani demek istediğim umarım anlatabilmişimdir. O yüzden Allah'ın insanlar üzerinde yaratmış olduğu fıtratla Allah'ın insana gönderdiği din aslında aynı şeyleri söylüyor. Burada düşünebilirsiniz ki o zaman dine inanmamıza gerek yok. Zaten içimizdeki fıtratın doğru olduğunu biliyoruz. O zaman içimizden geldiği gibi davranalım. Hiç dine inanmayalım. Ama işte burada şöyle bir detay var. Burada şöyle bir nüans var. Bu gönderilen din bizim düşündüklerimizin, içimizde olan şeylerin gerçekten doğru olduğunu anlamamızı sağlıyor. Tasdik edici bir özelliğe sahip. Tasdik edilmesini sağlıyor ve insanın içerisinde kötü arzular da olduğu için, yani nefsin kötü yanları, şeytanın dürtüleri, insanın egoistliği, egosu vesaire olduğu için kötü duygular da insanın içerisinde gelebiliyor. Onun yanlış olduğunu bile bile yapıyor. Yine yanlış olduğunu biliyor bakın. Yine yanlış değil diyerek yapmıyor. Yanlış olduğunu bilerek yapıyor. İşte din bu noktalarda insanlara neyi yapmamaları gerektiği, nasıl kolay şekilde yapmaları gerektiğini anlatıyor. Mesela Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda Bakara suresinin, ki Bakara sığır manasına geliyor, 286. ayetinde Allah'ın şöyle buyurduğunu görüyoruz. Allah'ın hiç kimseye kaldırabileceğinden fazla yük vermediğini buyurduğunu görüyoruz. Yani evet, zor anlarımız da oluyor. Çünkü imtihan gereği zorlandığımız anlar da oluyor. Fakat yine ancak kaldırabileceğimiz kadar bir yükle sorumlu tutulmuş oluyoruz. Yükümlülüğümüz bu şekilde olmuş oluyor. Yani dinin önemi gerçekten çok önemli ve yine insanların yani kendi salt aklını, kalbini kullanarak değil de içerisine gerçeğin üzerine örterek yaptıkları eylemlerin yanlış olduğunu anlatmak için bir din gerekiyor. Çünkü insan çıkıp kendi menfaati öyle gerektiği için işte benim içimden geliyor, o yüzden de benim fıtratım budur diyebilir. Ama işte din burada noktaları koyuyor. Genel çerçeveyi çiziyor, prensipleri veriyor. Ve yine dinin güzelliği şurada yatıyor, dinin önemi şurada yatıyor. İnsan unutkan bir varlıktır, unutabiliyor, hatalar işleyebiliyor, günahlar işleyebiliyor. Bu noktada ben artık iflah olmam diye düşünmesin diye, yani mükemmel olmaya çalışmasın, elinden geleni yapsın diye hatırlatıcı bir unsur, hatırlatıcı bir olgu olmuş oluyor, hatırlatıcı bir görev oluyor dinin. Kur'an-ı Kerim'deki Necim, ki Necim yıldız manasına geliyor. Necim suresinin 32. ayetine baktığımızda Allah'ın şöyle buyurduğunu görüyoruz. İyi kimselerden, güzel kimselerden bahsediyor.
Onlar diyor çirkin işlerden ve büyük günahlardan kaçınırlar. Ufak tefek bazı hataları, sürçmeleri olabilir. Bunlar hariç. Allah affı geniş olandır. Yine Nisa yani Kadın Suresinin 31. ayetine baktığımızda da Allah'ın şöyle buyurduğunu görmüş oluyoruz. Eğer size yasaklanan büyük günahlardan kaçınırsanız sizin küçük günahlarınızı affedeceğiz ve sizi güzel bir yere koyacağız. Yani Allah insanlara bunları da hatırlatması için de yine dini gönderiyor. Tabii ki dinin bir sürü faydası var. Sadece bunlarla sınırlı değil. Bu hayatta tek başımıza olmadığımızı, Allah'ın bizimle olduğunu anlatan en önemli olgu. Yani bu Allah'ın varlığını hissetmemizi sağlayan, Allah'ın varlığını hissettiğimizde bu hissiyatımızın doğru olduğunu tasdik eden en önemli olgu tabii ki de dindir. Bu konuyla, videodaki konuyla alakalı olduğu için bu şekilde bir örnek verdim. O yüzden din tabii ki önemsiz değildir. Din neyin doğru olduğunu anlamamız hususunda, kılavuz olması hususunda çok önemlidir. Evet, genel olarak özetle şunu söyleyebilirim. Allah bizi bir fıtrat üzere yaratıyor ve bize göndermiş olduğu din de bu fıtratla aynı şekilde işliyor. O yüzden dini yaşamak, gerçek, saf, arı duru dini yaşamak aslında insanlar için zor bir eylem değildir. Umarım bütün bu demek istediklerimi güzel şekilde anlatabilmişimdir. Yine bu konuyla ilgili başka videolar da yapmayı düşünüyorum. Video süresi uzun oldu birazcık. O yüzden de kusura bakmayın. Umarım sıkılmadan da dinlersiniz. Beni sosyal medya hesaplarından takip ederseniz, eğer sorularınız varsa bana iletirseniz, görüşlerinizi benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Elimden geldiğince hepsine cevap vermeye çalışıyorum. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere diyorum. Unutmayın, evrendeki her karede potansiyel mesajlar gizli. Ancak görmek için bakarsan görürsün en derindekini.